Hepinize merhaba arkadaşlar. Sabah uyandık işte tekrardan saat 9. Bugün birazcık erken kalktım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sizinle zaman geçirmek için bir video olacak arkadaşlar. YouTube'a göndereceğim bunu. Enes de bu arada Brawl Stars'tan Spike aldı arkadaşlar. Arkadaşlar ve cumartesi günü sakın kanalımı izlemeyi unutmayın. Çünkü mesela Tuana'nın kedisiyle ve Havva'nın kedisiyle benim yavru kedimi kapışacağız. Şimdi arkadaşlar benim kuzenlerim var. Bir Tuana, bir Yağmur. Tuana ile Yağmur kardeş. İkizler yani Ada, ikizlerin ismini unutuyorum. İkizler ve Havva da beraber kardeşler. Tuana ve Yağmurların kedisi hiç ısırmıyor ama büyük. Pofuduk, yumuşak. Onlarınki yavru değil ama. 3 tane kedi de yaşadı, hasta oldu. İlki yavruydu onların. Hastalandı. Veterinere geri bıraktılar onu. Yeni bir kedi aldılar. O ısırgandı, bir de büyüktü. Onu da geri bıraktılar. Yine hastalandı. Boynundan böyle tutuyorlardı. Karnından tutuyorlardı. Tabii kediler hassas olduğu için böyle kucağına ikide bir alınca hastalanabiliyorlar. Sonra üçüncüsü de bu işte pofuduk, yumuşacık. Hiç ısırmıyor ama büyük. Havva'nın kedisi de siyah. Onun kedisi aslında bedava. Çünkü onların kedisi acıkınca böyle sokaktan bir kediydi. Acıkınca Havva'ların kapısına geliyorlarmış. Ona geliyorlarmış. İsmi de Kara Kedi olmuş. Sonra onlar evine almışlar. İsmi Kara Kedi olmuş. Kara Kedi olmuş. İşte onunkine de bakacağız. Ve arkadaşlar bir tane daha var. O da benim kedim arkadaşlar. Başka birisinin kedisi yok. Benim bir kuş, iki... Evet. Herhalde yağmur yağıyor Enes. Camları kapatamıyoruz ki. Bir şey var mı? Çamaşır falan. Evet aşkım, yağmur yağıyor. Enes o çamaşırları geri at, geri at. Bir şey olmaz.
Oğlum.
Yağmur yağıyor arkadaşlar. Senin yüzünden ne oldu?
Evet. Arkadaşlar tekrar ben geldim. Buluştum. Önleri bir hava sadece. Ve arkadaşlar devamını söylüyorum. Bir yavru kedi var. O da benimki olacak. Yeni alacağız. Cumartesi günü alacağız. Ya şöyle yavru kedi beyaz. Belki üzerinde noktalar, benekler olur. Tatlı bir yavru kedi. Yavru kediye karşı bir kara kedi. Neydi? Tuana'nın kedisi ponçik. Havvaların kedisi kara kedi. Benimki de ismi ne olsa düşünüyorum şu anda, ismini düşünüyorum. Sonra onlarla kapışacağız arkadaşlar. Cumartesi günü Havvalara gideceğiz. Kara kediyle birlikte benim kedime kapışacağız. Benim kedimin ismi ne olsa? Köpek olmaz. Köpek bulamıyoruz. Köpeği sonra alacağız. Enes! Bir şey söyleyebilir miyim? Kedimizin ismi ne olacak?
İki tane alalım. Bir siyah, bir beyaz olsun. Hayır.
Ama iki tane annem istemez.
İster ister, annem var ister.
Ya Enes! Annem belki hayır der. Veya böyle beyaz bir kedi bulacağız. Veya beyaz siyah noktalı. Havva'nın kara kedi isimli, hani böyle siyah kedileri var ya, kara kedi isimli kediyi. Onunla kapışacağız. Sonra Tuana'nın kedisiyle hangisi daha iyi diye, hangisi daha tatlı diye de kapışacağız. Minnoş olsun mu ya da boncuk? Ne olsun? Pro olsun. Ya Enes. Pro ne ya? Pro olsun diyor tatlı minnoşa. Arkadaşlar sizce ne olsun yorumlara yazar mısınız? Lütfen. Minnoş olabilir. Ponçik anlamadım. Tuanaların da ponçik. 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 Böyle sesleniyorlar. Ponçik. Neredesin Ponçik? Diye sesleniyorlar. Evet, bütün kız kuzenler kediye bağlı. İzlemeyi unutmayın cumartesi günü. İnşallah cumartesi günü teyzemlere gidebiliriz ve Havva'yla kapışırız. Ama sabah erkenden uyanacağım cumartesi günü. Cuma günü çok erken yatacağım. 8 gibi, 8.30 gibi. Erken yatacağım. Sabah uyandığımda saat bir 6, 6.30, 7 gibi uyanmaya çalışacağım. 7 gibi babam işe gittiğinde babam beni dışarı çıkaracak. Sonra o duraktan. İşe gittiğinde biz parkın tarafında Enes'le buluşacağız arkadaşlar. Oradan da kedimizi alacağız. Kedimizi aldığımızda da kutunun içinden çıkartarak size de göstereceğiz. Sonra da oradan doğru videodayken teyzemlere gideceğiz. Orada Havva'nın kara kedisiyle buluşmak için. Sonra haftaya cumartesi günü de tekrar ikinci haftamızda haftadan sonra Tuana'ya gideceğiz. Orada Havvalarda buluşacak. Sonra 3 kedi birden kapışma olacak. Benim kedim yavru olduğu için bence kazanabilir. Tatlılığına dayanamaz. Ama Tuana'nın bir huyu var. Yok, ben kazandım. <laughs> Bakalım kimin kedisi kazanacak. Umarım Havva'nın ve Tuana'ların kanalını izlemeyi unutmazsınız. Ve şu anki kanalıma abone olmayı da unutmazsınız. Evet, düşünelim hadi ismini. Siz de yorumlara yazın lütfen. İsmi ne olsun kedimizin, yavru kedimin. Bir bakıyorum da. Ara sıra dışarıdaki kedilere de arkadaşlar yardım etmeye gideceğiz. Onlar aç, biz onları eve alacağız. Bizim yavru kedimizle de oynarlar diye düşünüyorum. Kardeş olurlar. Hafta sonu onlara her gün onlara yemek veririm. Hafta sonu da bizim kedimizle beraber oynarlar arkadaşlar. Öyle bir plan düşünüyorum. Çünkü bakın artık bu sonbahar geldi. Kış geliyor. Kediler üşüyecek. Hatta şuradan bir bizim binanın arkasında bir ona kedi karısı diyorlarmış. Enes arkadaşım söyledi. Her yerde aklımdan çıkmıyor. Onun bir sürü kedisi var. Hepsini dışarı bırakıyor. Kış geldi, kar yağdı. Dediler ki kedilere toprak bırakmıyorsunuz. Kediler orada karların altında donuyorlar. Ama onlar yemek bile vermiyor. Onlar çöplerin içinden arıyorlar. Kedileri almışlar. Bütün mağazadan sanki hepsini almışlar. Hepsini dışarı atmışlar. Yani onlara yemek vermeye gelince de ne elliyorsun ya oluyor.
Evet, bekle bir.
O yüzden ben onlara yardım edeceğim gizli gizli. Yarın da kedimize bakmaya gideceğiz.
Abi ya.
Tabii o kedimize değil. Yavrum kedi bu dışarıdan bize
Olmaya bak. Anlamı söylerim. Ya tamam şunu bitireyim.
Minnoş olsun Enes ismi. Minnoş ya da kedi isimlerine bakarım, tamam mı? Eme ben sana yeni telefonu vereceğim şimdi. Tamam mı? Tamam, vereceğim aşkım. Şunu arkadaşlar şuraya takayım, şarjım azaldığında takarım. Minnoş olsun bilmiyorum. Ne oldu?
Ama evde bunu bırak var mı?
Efendim aşkım? Var aşkım. Şimdi arkadaşlar düşünüyorum ismini ama Minnoş olduğunu koymak istiyorum. Kara kedi, beyaz kedi. <laughs> Minnoş olsun yani. Boncuk mu olsun, minnoş mu? Yavru kediler genellikle öyle konulur ya isimleri. Ne olsun Enes? Yorumlara yazın.
Boncuk.
Yorumlarınızı okuyacağım. Boncuk mu?
Ama arkadaşlar da hayır, boncuk diye.
Arkadaşlar siz ne olsun Emre kedimizin ismi?
Kırıldı. Ne olsun aşkım kedimizin ismi?
Boncuk.
Ama abla Boncuk diğer Tuana'nın, abla Boncuk Tuana'nın şey kedisinin ismi değil mi?
Kedi ismi. Yok, o ilk başta bir tane yavru kedi almışlardı ya. Hala da aynı renkli kediyle devam ediyorlar arkadaşlar.
Boncuk olsun. Dışında boncuk.
Ben kedi isimlerine bakacağım. Bir de sizin yaptığınız yorumlara bakacağım arkadaşlar. Onlara göre ismini koyacağım kedimin. Tabii eğer fazla kişinin en çok fazla ama büyüklerin de şeyini bozmamak için sokaktaki kedileri cumartesi, pazar günleri hafta sonları evime alırken ve onlara bakım yaparken sizin oradaki yorumlardaki tüm isimleri koyarım. Çünkü bir sürü kedi var. Ay, şu anda donuyorum arkadaşlar. Tamam. Emre, ben birazdan arkadaşlar Google'dan kedi isimlerine bakacağım. Ve yorumlarına da bakacağım. Bakalım benim Google'dan seçtiğim kedi isimleri mi olur? Yoksa şey mi olacak? Ya ben Google'dan bakmıyorum. De ilk defa kedim olacağı için. Ama annemin eskiden kedisi varmış. Çok iyiymiş. Eğitimli. Hatta annemi sabahları uyandırırmış. Annemin yatağında. Hatta arkadaşlar ayakları böyle kirlenir ya. Kendisi gider suyla banyo yaparmış. Sonra ben o gün yoktum. Hayatta değil. Sonra patilerini peçeteyle böyle peçetenin üzerine basar böyle böyle böyle. Böyle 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 ayaklarını patilerini peçeteye vurur vurur vurur. Geri gidince dolaşır istediği gibi. Annem öyle yapmış çünkü annem kirlendiğinde onu dışarı atacağım diye. O da her şeyi anlamış. Kedilere şiddet uygulamıyoruz. Kedilerin nefret ettiği şeyler de kedim olduktan sonra.
Emre.
Emreler boncuk yaptı.
Emre abla sana veriyor yiyecek.
Emre bekle aşkım. Ben bir bakarım şimdi yorumlara. Hadi bakalım o zaman ben bir kahvaltı yapacağım arkadaşlar. Siz de ismini belirleyin, yorumlara yazın. Bay bay. Kedi kapışması. Kedi kapışması. Efendim? Vereceğim, vereceğim. Kedi kapışması.